Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için güzel bir şifa krem hazırlayacağım, karışım hazırlayacağım. Saç dökülmeleri, saç diplerinde egzama, kaşıntı, sedef, bütün sorunları giderecek çok güzel bir karışım. Bunu haftada 2-3 defa saç diplerinize masaj olarak uygulayacaksınız. Saçlarınızda 1-2 saat kalabilir. Dilerseniz biraz daha fazla tutabilirsiniz saçlarınızda. Ama zamanınız yoksa en az 1 saat kalması gerekiyor. Hem kaşıntıyı giderecek, hem o pullanmaları götürecek, egzama, sedef varsa hepsini yok edecek. Kendinize kullanabilirsiniz, çocuklarınıza kullanabilirsiniz. Tabii ki biraz büyümüş çocuklara, yani bebeklere değil. O yüzden bu kremi size tavsiye ediyorum. Yani bu karışımı tavsiye ediyorum. Çok çok işinize yarayacak. Egzama ve sedef genelde stresten kaynaklanıyor ve hayatımızdan eksik olmadığı için de bu da karaciğerimize vuruyor ve karaciğer enzimleri yavaş çalışıyor. Sonrasında da deri rahatsızlıkları başlıyor. Kaşıntı, pullanma vesaire bütün rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. O yüzden çok fazla her şeyi kafanıza takmayın. Kendinize sıkıntı yapmayın. Yani sıkıntı yapsanız da olacak, yapmasanız da bu sorunların hepsini yaşayacaksınız. O yüzden size tavsiyem çok fazla kendinize yüklenmeyin, sağlığınızı düşünün. Şimdi erkeklerde ense ve kafa arkasında belirtiler başlıyor. Kadınlarda yüz ve kaş bölgesinde kızarıklıklar oluşmaya başlıyor. Tabii ki sonrasında da saç derinize yayılarak bu egzama, sedeflerin hepsi ortaya çıkıyor. Bu karışımı kullanacaksınız. Haftada en az 2 defa kullanacaksınız. 3-4 defa da kullanabilirsiniz. Saç derinize masaj yaparak bu karışımı iyice uygulayacaksınız ve 1-2 saat saç derinizde bu yağ kalacak. Saçlarınızı yıkarken normal şampuan kullanmayın. Ya ardıç şampuanı var, onu kullanın veya ardıç sabununu kullanın. Rahatlıkla aktarlardan bulabilirsiniz bu sabun ve şampuanı. Yani normal şampuan kullanmayın. Bu cildinizdeki egzamayı, sedefi daha da azdırır ve hiçbir işe yaramaz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu da işinize çok çok yarayacak. Lütfen kullanın. Sonrasında da farkı görürsünüz. Sizi seviyorum. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.